Günümüzde gerçekten yani çocuklar e, aslında sosyal medyayla doğuyorlar. Yani ta yani bebeklik döneminden beri yani dijitalleşmenin içinde büyüyorlar. E, bunun e, olumlu yönleri ve olumsuz yönleri de var. Aslında en daha çok olumsuz yönleri fazla. E, neden? E, çünkü e, anne ve babalar sorumsuz bir şekilde yani çocuklarını bir şekilde e, yani susturmak yerine ya da çocuklarla ilgilenmek yerine onlar eline telefon, işte tablet, bilgisayar vermektedirler. Ne yapıyor? Bu çocuklar da e, kendiliğinden yani dijital bir sistemde büyüyorlar. Yani dijital olmadan e, hiçbir iş yapamıyorlar. E, bundan dolayı yani çocuklar artık e, yani ellerindeki bilgisayarı, tableti, telefonu alındığı zaman e, hiç, hiçbir işe e, yaramayacaklarını düşünüyorlar. Yani ne olursa olsun bir bilgi dahi olsa, bir şey olsa direkt telefona veya tablete başvuruyorlar. E, bu nedenle yani günümüz çocukları gerçekten yani bu olumsuz e, teknoloji e, alışkanlığından dolayı e, yani ileriki yaşlarda e, yani bilişsel olarak e, çocukların e, zeka gelişimi olsun, işte fiziksel gelişimi olsun, e, yani bunların önünde çok büyük bir engel olarak durmaktadır. Bu nedenle yani anne babaların e, çocukların yani doğuşundan yani belli bir yaşa kadar e, bunu kontrol altına alması gerekiyor. Yani anne babalar, ebeveynler yani e, çocuklarını bu teknolojiyle aslında kısıtlamak yerine belli zamanlarda e, yani bunun denetimini yaparak teknolojinin yanında olmalarını sağlamalıdır. Yani e, tamam bir bebeklik e, bir iki yaş e, yaşa kadar yani bebeklerin hiçbir zaman kesinlikle teknoloji tanışmaması gerekiyor. Çünkü sadece anne şefkati, ebeveyn e, merhametiyle yetişmesi gerekiyor. Yani bebekliğini yaşaması gerekiyor. Eğer bir çocuk e, tabletle veya e, telefonla susturuluyorsa bu, burada büyük bir sorun vardır. O çocuğun o yaşa kadar anne ilgisi görmesi gerekiyor. Yani tamamen dijitalleşmeden uzak durması gerekiyor. Yani bebeklik döneminden sonra da e, e, okul döneminde olsun ya da e, çocukluk döneminde yani bir oyuncak şeklinde değil de Ebeveynlerin çocuklarını yani e, artan zamanlarında işte ödül olarak ya gelin birlikte bir televizyonda film izleyelim ya da tablette beraber bir oyun oynayalım. Yani ebeveynlerin denetiminde olması gerekiyor. Tamamen kısıtlandığı zaman günümüz teknolojisi o kadar gelişmiş ki yani e, kısıtlama olursa çocuklara da ayrı bir etkisi oluyor. Ama e, ebeveynler bunlarla ilgili eğitimleri alarak çocuklarına e, belirli saatlerde yani kısıtlama yaparak bir ödül sistemi getirerek ve birlikte teknoloji kullanarak daha etkin hale getirebilirler. Bunun yanında yani okul dönemindeki çocuklarda da e, yani ebeveynlerin kontrolünde veya e, büyüklerinin kontrolünde olması gerekiyor. Genelde e, okulda aldığı ödevleri geliyor çocuklar, işte ben ödevim var, tableti alıp gidiyorlar odalarına. Ama bu da olumsuz bir şekilde etkileniyor. Çocuk gidiyor orada, tamam belki bir on beş dakika yirmi dakika ders çalışıyor ama ondan sonra oyun oynuyor. Ve e, elinde olmayan nedenlerle gelen reklamlara tıklayıp yani çocukların hem e, ahlakını hem de e, gelişmesini e, engelleyecek reklamlara tıklayınca yani çocuk artık ebeveyne de ihtiyaç duymuyor. Yani çünkü ebeveyn onu gördüğü zaman çocuk biliyor ki engelleyecek. Ebeveynden habersiz artık e, bazı yerlere girecek, uygun olmayan sitelere girecek. E, bu gibi davranışlar kontrol alınması için yani e, bilgisayar dahi olsa evin belirli bir yerinde olması gerekiyor. Mesela salon gibi bir yerde olur, ebeveynlerin görmesi gerekiyor. Tablet dahi alınıyorsa bu tabletlere işte ebeveyn kontrol yazılımlarının yüklenmesi, takibinin yapılması, hangi sitelere giriyor, raporlamasının verilmesi ve e, özellikle sadece ders amacıyla. Yani onun haricinde bu tabii teknoloji alternatif olarak da ebeveynlerin çocuklarla ilgilenmesi gerekiyor. Teknolojiden uzak tutması için. E, e, yani oyun parklarına götürmesi, akrabalarına, akranlarının yanına götürmesi, sosyal etkinlikler, sinema, tiyatro ve benzeri etkinliklere beraber gitmesi. Yani aileler e, kendi çocuklarını bu yönde kanalize ederse e, yani daha verimli bir şekilde kullanabilir. Ama eğer bilinçsiz bir şekilde olursa maalesef yani çocuklarımızın üzerinde olumsuz bir etkisi olacaktır. Ve bu nedenle e, yani gelecek nesillerimiz teknolojiyi kullanarak aslında kendilerine kötülük etmiş olacaklar. Çocuklar e, aslında yapay zekayı da artık kullanmaya başladılar. Yani e, bir e, konu hakkında bilgi al- almak istedikleri zaman daha önce e, arama motorlarında bunu yazarlardı ama şimdi yapay zekada fikir istiyorlar. Ya bu böyle olsa şöyle olur, işte ben iyi, ben güzel miyim? Kamera karşısına geçip çekiyor, yapay zekaya soruyor benim neyim eksik? Yani aslında kendi beğenmeme sorunları çıkıyor, kişilik beğenmeme sorunları çıkıyor ya ve yapay zeka yani e, kendisine verilen bilgiler doğrultusunda aslında e, çocuklarımıza bu bilgiyi veriyor. Yani bir öğretmen dahi ders verdiğinde çocuk e, yapay zeka soruyor artık. Bir matematik problemi olduğunda e, tamam elbette ki yapay zekadan faydalanılır ama da, tamamıyla e, kendini e, yani okuması gereken yani geliştirmesi alanında değil de sadece yapay zekaya bağımlı hale getiriyor. E ne oluyor? Ya bir problemi çözdüğü zaman yapay zeka ona çözüyor. Geliyor, tamam belki ilk aşamada biraz anlıyor ama ama ondan sonrası olmuyor. Pekiştirmiyor çocuk bunu. Ee, bunun gibi birçok yani yani gerekirse yani şu an yapay zeka sordukları zaman çocuklar bir kitap bile yazabiliyor kendisine.
Ve e, en ciddi sorun e, yapay zekaya işte kendi kişisel gelişimlerini, ailelerin durumlarını aktarmaları, kişisel verilerin mahremiyeti, yani yapay zekaya annesinin babasının özelliklerini yazıp davranışları yazdıktan sonra yapay zeka tarafından tabii bunlar hepsi kayıt altına alınıyor. Ve bu kişisel veriler üçüncü kişilerine geçebiliyor. Yapay zeka sonuçta bir bilgisayar. Bütün veriler oraya toplandığı zaman çocukların yani bu gibi yani durumlarda yapay zekaya başvurmaması için yani bizim bazı tedbirleri almamız gerekiyor. Yani bu nedenle öncelikle ebeveyn olarak çocuklarımıza yapay zeka yerine bize başvurmalarını isteyeceğiz. Yani bizim cevaplayamadığımız, yetersiz kaldığımız teknik konular olsun veya farklı konularda olsun. Yani evet bu durum böyle olabilir ama bir, bir soralım yapay zeka, birlikte soralım. Yani e, şimdi artık e, eğer bu kontrol altına alınmazsa veriler tarafından e, ne olacak? Bu kişisel veriler başkalarının eline geçecek. Gerektiğinde kredi kartı bilgileri, gerektiğinde işte finansal ve sağlık bilgileri, işte anne babasının hastalık bilgilerini ya da kendisinin işte e, fiziksel özelliklerini her yerde paylaştığı zaman yapay zeka artık onu rahatlıkla takip edebiliyor ve başkalarının ellerine geçtiği zaman da e, yani kötü amaçla kullanılabiliyor. Teknolojide çocuklarımızı e, mahrum edemeyiz ama teknoloji verimli kullanması için yani ebeveynler olarak bizler yani planlı bir şekilde bebeklikten, e, bebeklik döneminde kesinlikle teknolojiden uzak tutmalıyız ama çocukluk döneminde belli zamanlarda e, ve bizlerin yardımıyla ve arkadaşlarının yani güvendiğimiz işte akranlarının yardımıyla belli bazı kısıtlamalar getirmeliyiz. Tabii büyüdükleri zaman da yani yapay zeka destekli e, teknoloji kullanmadan dolayı e, yapay zekaya başvurmada biz de onlara destek çıkmalıyız. Bizim kontrolümüzde olmalı ve öğretmenlerin, daha doğrusu eğitim sistemimizde de e, çocuklarımıza bu konularla ilgili bilgiler verilmelidir. Yapay zeka ile ilgili işte riskleri, tamam her ne kadar avantajı ama risklerin çok iyi bir şekilde anlatılması lazım. Yani çocukları e, burada bilgilendirip e, ona göre hareket etmelerine bir öncü olmaları gerekiyor.